Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de sizinle migren rahatsızlığı için bir paylaşımda bulunacağım. Biliyorsunuz migren hastalığı evet çok muzdarip bir hastalık. Uzun yıllara yayılan bir rahatsızlık ve çaresi de evet var mı? Vardır tabiatta tabii ki. Ee, ona göre ilaçlar üretilmiştir ama biz bazen genetik olarak bu hastalığı yaşıyor olabiliriz veya çevresel faktörlerle oluşmuş olabilir. Hani birçok sebebi var ama mühim olan bu hastalığı nasıl atlatabiliriz, neler yapabiliriz? Tabii ki ilaçlarımıza devam diyorum. Ben şimdi en basit biber, e, migren rahatsızlığına iyi gelen biberiye yağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biberiye yağını alıyoruz. Elimizin üzerine damlatıyoruz ve kokluyoruz. Veya böyle bir kaynayan suya, kaynamış suya, e, yani su terapisi yapacağız. En e, migren rahatsızlığına iyi gelen böyle damlatıyoruz ve su terapisi yapıyoruz. Bu da bizi rahatlatacaktır. Hastalığımızı biraz kolay atlatmamıza sebep olacaktır. Ee, bir diğer yöntemde, çünkü birçok yöntem var. Bir diğer yöntemde lavanta yağını şöyle damlatıyoruz, başucumuza koyacağız veya yastığımıza da damlatabiliriz. Hani bu e, yağ sıkıntısı, bunu yine elimize damlatıp böyle koklayabiliriz. Auramızı temizler zaten lavanta yağı. Aura temizliği yapar bu şekilde. Bunu da damlatabiliriz. Bunun kokusuna da böyle kendimizi tuttuğumuzda e, biliyorsunuz migren rahatsızlığı e, büyük bir iltihabik olay. Hani e, beynimizin bir tarafı da ağrıyabilir, başımızın bir tarafı veya toplam da ağrıyabilir. E, şöyle göstereyim bunu da. Şöyle lavanta yağı alabiliriz. Bunu söylediğim gibi elimizin üzerine damlatıp koklayabiliriz. Ee, başucumuza koyabiliriz pamuğa damlatıp veya suya damlatıp buharına durabiliriz. Bu şekilde de şifalanabiliriz. Şimdi biberiyen, e, biberiyenin özelliğini söyledim. Biberiye yapraklarını da atabiliriz bu suyun içine. Ama ben daha çok lavanta yapraklarını atıyorum ve buharına Duruyorum. Hem mis gibi kokuyor. E, kaynadı artık, altını kapatıyorum. Buharına durmak. Hem e, vücudumuzdaki burnumuzun kenarlarına oluşmuş olan o virüsleri temizler. Bu da çok önemlidir. Cildimizde e, bir rahatsızlığımız varsa yapmıyoruz ama cilt rahatsızlığı olanlara uygun değil. Hani böyle cildi kızarık kızarık olan, ince ciltli olan kişiler lütfen yapmasın su buharını. Ters tepki olabilir. E, koklayabilirler onlar veya e, veya yani şöyle göstereyim. Bu kekik, top kekik. Bir miktar top kekik. Hani bu da içeriden destek. Bir miktar da e, zahter. Bu da kekik. Yani bu da zaten Hatay ve İskenderun bölgemizde yetişen bir kekiğimiz. Çok güçlüdür. E, diş kanamalarına, diş eti kanamalarına da iyi gelir. E, zahter biliyorsunuz endemik bir bitkidir. Yani Hatay ve İskenderun o bölgede yetişir. Antakya bölgemizde. Antakya'ya da selamlar olsun. E, çayını yapıp içebiliriz. Bir kaşık da bal katıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu, evet, e, zahteri tek başına yaparsak biraz ağır geliyor. Bu bakın biraz sonra zaten demini alacak. Bu şekilde demliyoruz. Ee, ve ben en çok önerdiğim biberiye çayı. Biberiye çayı da acı diyenler için e, Melisa çayı öneriyorum. Melisa da bu şekilde. Her akşam Melisa'yı içebiliriz. Çünkü Melisa çok güzel uyutur. Çok farklı özellikleri olan bir bitkimizdir. Hani Melisa'nın dökmesi de var. Ee, böyle poşet şeklinde olanlar da var. Ee, bunu gündüz içmeyin arkadaşlar. Akşam yemeğinden sonra için. Çünkü hakikaten çok uyutuyor ya da beni uyutuyor. Bilemiyorum. Ee, sabah çok güzel rahat uyanıyorsunuz. Mis gibi uyuyorsunuz. Bakın biraz sonra e, bu rengi bu şekilde olacak. Bunun içine papatya da atabiliriz. Papatya da cildimizi, hani yüzümüzde cildimizde akne varsa onun rahatça patlamasına, akmasına ve temizlenmesine e, çok yardımcı olur. Siyah noktalara çok yardımcı olur ama ben en çok işten geldikten sonra her akşam yapıyorum. Sade de yapabiliriz. İlla ki lavanta yaprağı atmamıza gerek yok. Ama bu mis gibi kokuyor. Bizi rahatlatır. E, biliyorsunuz üçüncü gözümüz var iki kaşımızın arasında. Orayı saat yönüne, şöyle diyeyim, saat yönüne ovuyoruz. Oradaki iltihabik durumları yok ediyoruz.
Ve akupunktur bölgeleri var. Yani bıngıldak bölgemiz, oraya küçük küçük dokunuşlar yapıyoruz. Alın bölgemize, iki kaşımızın arasına yine böyle dairesel e, şekilde beş altı kez veya yedi kez e, dokunuyoruz. Kaşlarımızın bittiği yere dokunuyoruz. Dudak, e, burunla dudak arasındaki uçlara dokunuyoruz. Küçük küçük dokunuşlar ve çenemize dokunuyoruz. Bir de impuls sistemimize. Biliyorsunuz vücuttaki serotonin üretimi az olduğu zaman e, vücutta her türlü mikrobik saldırılara hazır olmamız gerekiyor. Yani bizi hastalandıran işte mutluluk hormonunun çalışmayışı bizi bazı üzüntülere sokar, stres, sinir, çevresel faktörler e, migren oluşmasına sebebiyet verir. Bazen be, e, başımızın bir bölgesi ağrır, baş, bazen iki bölgesi birden ağrır. Bunu da üç yıl boyunca bir arkadaşıma denediğim için yapıyorum arkadaşlar. Hakikaten e, onun düzelmesi, iyileşmesi çok hoşuma gitti. Onun için paylaşıyorum. Çünkü sürekli yazıp veriyordum. Video çekeyim de herkes faydalansın istedim. Bir de benim size en çok önereceğim e, lila rengi, mor renkli havluları başınıza böyle e, kapatıp e, yani bu şekilde de buhar yapabilirsiniz veya uyurken e, mor renkli havluyu başınızda da sarabilirsiniz. Çünkü banyo yaptıktan sonra saç diplerimiz iyi kurumazsa bu migrene davetiye çıkarır zaten. Pek çok hastalığa davetiye çıkarır. Çünkü saç diplerimiz altı saatte kuruyan bir saç dibi. Öyle bir özelliği var ama bunu çoğumuz bilmez. E, ben de bilmiyordum. Benim saçlarım bir de uzundu. E, ama havalı olduğu için, e, dalgalı olduğu için kuruyormuş. Ben de onu bilmiyordum. Sık saçı olan, gür saçı olan, hani yapışkan böyle düz saçı olanların saç diplerinin kuruması geç oluyormuş. Şimdi efendim yastıklarımızın yüzü mor renkli olabilir, lila renkli olabilir. Çünkü uyuma ihtiyacı duyuyorlar migren olan, rahatsızlığı olan kişiler. Hakikaten zor bir dönem. Ben en çok önerdiğim lavanta yağı, evet koklayın uyuyun. Başucunuza e, bir pamuğa damlatın, onun kokusuyla uyuyun diyorum. Veya su terapisi yaparak, hani su terapisi bazılarımıza iyi gelmeyebilir.
Hani e, herkese önermiyorum ama su terapisi bir kez deneyin. İyi olduysa devam edin diyorum. E, mor renk kullanmıyorum diyen varsa lacivert renk de çok uygundur. Hatta lacivert <laughs> renk beni e, daha bir derin uyutur. Öyle bir yapısı var. E, söylediğim gibi melisa çayı akşamları da yemeklerden sonra melisa çayı, içine de bir kaşık bal atabiliriz tatlandırma bakımından. Eğer içeniniz varsa e, biberiye çayı da var. Biberiye çayı da var. O da çok o, rahatlatır. Ama bana ağır geliyor. Ben o yüzden hani e, Melisa'yı öneriyorum. Papatya çayı da rahatlatır. Mis gibi uyutur dediğim gibi. Veya her e, akşam işten geldiğinizde veya sabahları illaki ve illaki beyaz sabunla yıkıyoruz. Ellerimizi, burnumuzun içini, hatta ağzımızı, dişlerimizi. Çünkü işten geldikten sonra ne kadar virüs varsa hepsini temizler. Cildimiz de güzelleşiyor bu arada. Hatta cilt kırışıklığına iyi gelir bu su terapisi. Ee, virüsleri öldürür. Dediğim gibi aurayı temizler. Gerçekten çok önemli bir su terapisidir. Bazılarımız saunada hani olan imkanı varsa saunada da bunu yapabilir. Ama tansiyon e, sorunu, problemi olanlar saunayı e, önermiyorum. Su terapisi veya sadece yağı damlatarak, sadece yağı damlatarak, onu koklayarak e, veya çayını içerek, e, biberiyenin çayını içerek e, şifalanabilir, şifaya kavuşabilir. E, söylediğim gibi arkadaşlar, özellikle kekik çok önemli bir e, rol oynuyor bu hastalıkta. Çünkü kekiğin e, saymakla bitmez e, faydaları. En başta bakteri, virüslere öldürdüğü söylenir ve e, öyle yani bütün bilim adamları, özellikle batıdaki bilim adamları bunu keşfetmişler. Ben de sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. E, yani bu stresten uzaklaşmak istiyorsak, e, uykusuzluk problemi, e, yani uyku problemimiz varsa, uyku dengesizliğimiz varsa onu eşitlemek istiyorsak, e, yani güç, e, güçlü ışıktan biraz uzak duralım. Su terapisi yapalım, auramızı temizleyelim ve mümkün olduğunca burun hani koklama şeyimizin açılması lazım. İşte o yüzden lavanta yağı, biberiye yağını öneriyorum.
E, burun deliklerimizin iyi açılması, nefes alışverişlerimizin iyi düzelmesi. Çünkü bronşlarımızı da hem düzeltir. E, akciğerlerimize rahat nefes alıp vermemiz e, her türlü mikrobik şeylerden bizi temizler. Yani temiz e, nefes alıp vermemiz ve iyi nefes almamız. Önemli olan budur. Bu arada parklara, bahçelere, yeşil olan bölgelere e, gidebiliriz. Orada nefes teknikleri çalışabiliriz. Hani e, burun deliklerimiz tıkalı ise tabii ki akciğerimize temiz nefes alamıyoruz, ulaşamıyordur e, ve bu istediğimiz sonucu elde edemeyiz, engeldir. Önce burun deliklerimizi temizlemeliyiz. İşte söylediğim gibi başta beyaz sabun, beyaz sabunu çok kullanalım arkadaşlar. Çünkü çok önemli, reklamı görünmesin diye kapatıyorum. Ee, her akşam işten geldikten sonra beyaz sabunla yüzümüzü yıkıyoruz. Ee, yani cilt temizliğimizde de önemli rol oynuyor beyaz sabun. Ayrıca burun içimizi, e, işaret parmağımızla burun içimizi temizleyebiliriz. Bu da rahat nefes almamızı sağlar. Oradaki virüslerin yok olmasını sağlar. Ben çocuklara söylerken hani böcükleri öldürün, burun içindeki böcükleri öldürün diye söylüyorum. Evet, çocuklar kabul etmiyor ama e, rahat nefes aldıktan sonra onlar da kabul ediyor. Bir de biliyorsunuz e, deniz suyu veya deniz tuzuyla da e, burun içindeki o sinüslerdeki e, mikropları, sinüsleri öldürebiliriz. Oradaki bakterileri yok edebiliriz. O da zihnimizin açılmasına sebebiyet verebilir. Bu gibi şeylerden faydalanabiliriz. Yani aa ben hasta oldum diye e, ağlayıp sızlamanın çaresi yok. Çare aramakla bulunur arkadaşlar. E, söylediğim gibi her türlü çareye başvurabilirsiniz. Zaten hani ilacınızı aksatmayın çünkü çok önemli bir rahatsızlık. Uzun yıllara yayılan bir rahatsızlık. Ben de arkadaşımla üç yıl uğraştım. üç yıl. Hatta bana e, şey diyordu, perdelerimi iki kat, üç kat koyu renk takıyorum, öyle uyuyorum diyordu. Şimdi düzeldi. Çok mutluyum. Kardeşimde de vardı. Uzun yıllar sonra yendi. Ne mutlu. İnşallah size de e, şifa veririm. İnşallah size hayırlı uğurlu gelirim diyorum. E, çok çok geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum size. Efendim, e, videolarımı izlemeye devam edin. Bana like atın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Ama bu söylediklerimi, videolarımı lütfen baştan sona izleyin. Her kelimesi ayrı bir değer. Çünkü ben kelimeye önem veririm. Kelimeler bir hazinedir.
Bu hazinelerin kıymetini bilin. Belki sizlerden de bizler bir şey öğreneceğiz. E, şifayla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.